Mülkiyeti Şehitkamil Belediyesi'ne ait Belkıs Mahallesi 5850 ada 7 parselde kayıtlı 3985,81 metrekare imar durumu arsa konut emsal 1.50 olan arsa 2886 sayılı Devlet İhale Kanunu 35A kapalı teklif usulü ihaleye çıkarılmış olup bedeli toplam 59.787.150 TL olarak belirlenmiş. İhale saati 19.03 Çarşamba günü saat 14.45'te satılmıştır. Mehmet Şahin, Raşit Aslan. Şu anda zarfları açıyoruz. Mehmet Gün'ün zarfını açtık. Evrakları kontrol edelim. Abdullah Şahin zarfını açtık. Raşit Aslan'ın zarfını açıyoruz.
Katılımcılara bir seslenelim. Dışarıdalar mı?
Teminat bir tane var değil mi?
Yani bir tane de 1 milyar, 1.700'de.
Bu.
Evet doğru.
Peki şartnameye göre olması gereken ne?
Hacı ne? Hacı sorsan da hele gel sen nasıl yapmış?
Yani başka yoksa hesaba yatırdıysanız
Sen ne kadar para yatırdın?
bu kadar mı yatırdınız?
En azından.
Yoksa iki fasıl bir partimiz daha var da makbul. Ha?
Bir Bir parti.
Ha? Ha?
Bir parti.
Ha?
Bir parti.
Tek o mu yani?
Hı hı.
Bir de 1000 TL var şartname bedeli.
Tamam, doğru.
Tamam, şimdi bu ihalenin 1.793 altı kamu okulu oldu. Muhtarım versin, siz de devam edemeyiz yani.
93 Tamam.
Çekmiyorum ya.
Bir bakalım.
Eksik teminat eksik yani.
Aa,
Evet.
İki partiyse o yüzden sordum size.
Ben o zaman bir fazla eksik o
yanlış yapmış.
Yani bir 15 bin lira atsaydınız.
tamamen anladım.
15 milyar da.
Yok yok, aslında ben orada bir yanlış. Hatta 1 milyar da ekstra ben yanlış yaptım. Açıklamasız o da gitti.
Nereye?
Şey tamam.
Ha, bilmiyorum, ortada yok yani.
Açıklamasız.
Tamam, geri gelmiyor mu? O da geri. Gönül
Eksik başkanım, bu şey yapamazlar.
Tamam. Tamam. Kusura bakmayın. Şartnameye göre gitmemiz lazım.
Tamam, onu biz yanlış yaptık.
Tamam.
Evet.
<coughs> Zarfını açacak mıyız?
Teminatı yetersiz.
Evet.
Gerek yok yani.
Tamam. Tamam mı evraklar?
Evet, sözde
Tamam değil mi evraklar?
Mehmet Gün'ü söyleyin.
Sayın katılımcılar, Mehmet Gün teminatı eksik yatırdığı için ihaleye katılamıyor. Bilginiz olsun. Abdullah Şahin ve Raşit Aslan'la devam ediyoruz.
Tekliflerini
Teklif zarflarınızı açıyoruz. Mehmet Gün sizinkini açmaya gerek yoktur. Abdullah Şahin'in teklifi. Belkıs Mahallesi 5850, bir karışıklık olmuş herhalde de. Şunu bir paraflar mısınız Abdullah Bey? Şurayı bir paraflar mısınız? Şeyiniz, yazınız birbirine girmiş. 5850 parsel. 5850 de yazın. 850. Evet, tamam. 5850 ada 7 parselde kayıtlı arsanın satışına ilişkin şartnamenin tamamını okudum. Bütün şartları aynen kabul ediyorum. Arsayı toplam 60 milyon bedelle almayı teklif ediyorum. Abdullah Şahin. Mülkiyeti belediyenize ait Belkıs Mahallesi 5850 ada 7 parselde kayıtlı arsanın satışına ilişkin şartnamenin tamamını okudum. Bütün şartları aynen kabul ediyorum. Arsayı toplam 59 milyon 780 bin TL almayı teklif ediyorum. Raşit Aslan.
59.780 mi?
Evet, 59 milyon 780 bin lira.
Başkanım zaten muammer bedelinin altında teklif yazmış.
Evet.
Aynen 780. 780. Elle de öyle yazmış.
Evet.
Geçersiz. Muammer Beden altında başkanım.
Anladım. Raşit Aslan da teklifi geçersiz çünkü muammen bedelinin altında bir teklif yazılmış. Bu nedenle tek katılımcı Abdullah Şahin Bey kalıyor. Evet Abdullah Bey Şahin, teklifinizi alalım. Kanunen sormam lazım. Son teklifiniz mi? Son teklifiniz mi? Anladım. Tamam. Başkan takdir layık görürse hayırlısı olsun diyelim. İhaleyi kapatıyorum.